Abi kar kış geldi, şuna bakar. Aa, bal kabağı soruyordu biri bana.
Var var, balkabağı da var.
Ne kadar bal kabağını?
on beş lira. on beş.
on beş lira ya. Balcı olur da bal kabağı satılmazsa olur mu? on beş lira. Kilosu mu on beş lira?
Kilosu on beş lira.
Kaç kilo geliyor bir tanesi?
Vallahi yirmi sekiz kilo gelir herhalde.
He, doğru. Ballan, kabaktan reçel yaparken ne yapıyor? Şeker alman de bir kilo da bal alın, balla yap.
Bal alın katı he, aynen öyle hocam.
Balına yap, daha doğal olsun de.
Daha güzel olur.
Kilolar aynı, dört yüz lira, üç yüz lira.
Kilolar aynı hocam. Kilo aynı hocam. Aynı, hiç fark etmez.
Şu üç yüz lira teneken bitti mi? Aha teneke burada var.
Teneke var var.
Tenekesi beş bin lira. Diyorum abi, öyle diyorum bak.
Evet hocam. Doğru hocam, doğru.
Doğru. Kargo da yapıyor zaten Orhan abi.
Kargo gönderiyorum hocam ya.
Çıtası, aha sırrı da, sırrı nasıl oluyor?
Maşallah hocam. Dur hocam bak.
Ben sırrı da bilmem de işte. Aha üstünde duruyor böyle değil mi? Bu ne kadardı çıtalı?
Çıtalı dört kilo geldi. üç buçuk kilo geldi hocam.
üç buçuk dört kilo.
He.
O ne kadar kilosu?
Aynı dört yüz lira kilosu.
dört yüz lira kilosu.
dört yüz lira kilo, hiç değişmiyor hocam.
Kargoda yapıyor Orhan abin.
Yeter ki her yere gönderiyorum, her yere.